Marifet sahibi herkesin içinde Allah ile yalnız kaldığında yine Allah ile olandır. Yani onun için yalnızlık da kalabalık da değişmez. Çünkü kalbin yönü bellidir. Bu hal kişiyi sarsılmaz bir teslimiyete götürür. İnsan artık başına gelen bir zorluğu değerlendirirken neden bana oldu diye sormaz. Bunda benim için hangi hikmet var diye düşünür. Bu düşünce kişiyi hem güçlendirir hem de iç dünyasında büyük bir huzur oluşturur. Bu aşamanın bir başka yönü de insanın konuşmalarında ve davranışlarında ortaya çıkar. Sufilere göre marifet sahibi sözleriyle değil haliyle konuşur. Hatta bazı sufi büyükleri, hakikati bilen susar der. Çünkü insan hakikati tam anlamıyla idrak ettiğinde kelimelerin sınırlarını fark eder. Kalbindeki derinliği ifade etmeye yetmezler. Bu yüzden marifet sahibi kişi çok konuşmaz. Az ve öz konuşur, kalpten konuşur. Konuştuğu zaman da sözlerinde bir ağırlık, bir huzur, bir edep hissedilir. Onun konuşması gürültülü bir iddia değil, sessiz bir gerçeklik gibidir. Sufi öğretisinin en etkileyici tarafı, marifet sahibinin kalbinin nasıl berraklaştığını anlatırken kullandığı benzetmelerdir. Bazıları kalbi bir aynaya benzetir. Ayna ne gösterirse onu yansıtır. Ne ekler ne çıkarır. Marifet ehli insanın kalbi de böyledir. İnsanlarla ilişkilerinde doğruluğunu korur. İçinden ne geçiyorsa onu yansıtır. Ama asla kırıcı olmaz. Çünkü ayna gibi hakikati olduğu gibi gösterir ama kendini ortaya koymaz. Ayna yansıtır, insan görür ve değişir. Marifet ehli de böyledir. Haliyle insana tesir eder. Kalpleri yumuşatır ama kendini merkeze koymaz. Bu Allah'ın kuluna verdiği en büyük lütuflardan biridir. Bu yolculuğun bir başka yönü de insanın sabırla tanışmasıdır. Marifet ehlinin sabrı artık bir zorunluluk değil, bir teslimiyet haline gelir. İnsan bir şeyin hemen olmasını istemek yerine Allah'ın zamanını beklemeyi öğrenir. Çünkü bilir ki doğru zaman gelmeden hiçbir kapı açılmaz. Bu sabır sayesinde kalp öğrenir, olgunlaşır, güçlenir. Marifet ehlinin gözyaşları da bu aşamada farklılaşır. Gözleri ağlasa bile kalbi güler, çünkü bilir ki Rabbine yakınlık acıdan doğmaz, teslimiyetten doğar. Bu halde insan artık dünyayı olduğu gibi değil, olması gerektiği gibi görmeye başlar. Kalbi incelir, ruhu derinleşir, zihni berraklaşır. Kendi benliğinin ağırlığından kurtuldukça Allah'ın rahmetine daha fazla yaklaşır. Sufizm. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.